3000 kilometreye yayılan uzun bir tatilin ardından yollar ve yolculuk hakkında konuşmamak olmazdı. Ne anlatayım diye düşünürken aklıma bir konuşmasıyla hayatımı şekillendiren Alan Watts geldi. Hayat bir yolculuktur, varış noktası değil diyordu. Bir şarkıyı dinler gibi yaşamalıydık hayatı Watts'a göre ve haklıydı. Şarkıları mesela son notasını duymak için dinlemiyoruz değil mi? Şarkıyı dinliyoruz. Fakat ne ilginçtir ki hayatı tam da böyle algılıyor, tam da böyle yaşıyoruz. Bir sincap gibi ciddiyetle değil, tuhaf bir telaşla. Sanki esas yapmak istediğimiz başka bir şeymiş de şu an ilgilendiğimiz bizi ondan alıkoyuyormuş gibi. Böyle yaşayınca yaşamın büyüsü de bozuluveriyor. Hayatın ulaşılabilecek nihai bir hedef değil de ulaşabileceğimiz son noktasına dek acısıyla tatlısıyla yaşayacaklarımız olduğunu unutuyoruz. Bir an önce yetişebilmek için menzile kilometre taşlarını sayıp duruyoruz. Ancak bu durum için kendimizi suçlamak da yersiz. Çünkü hayatı oluşturan sistemin özü bizi başka türlü düşünmekten alıkoyuyor. İnsanlığın en büyük korkusu rahat bırakılmış, dingin, sakin zihinler. Bu yüzden önümüze sürekli havuçlar konuluyor. Yeni havuçlar. Anaokulu, ilkokul, lise, üniversite, iş, evlilik, atölyeler, kurslar, sertifikalar, yeni hedefler, yeni yıllar, yeniler, yeniler. Bu cendereden bir süreliğine de olsa kurtulmak için hepimizin planı aynı. Tatil. Ve ne ilginçtir, tatil kavramı da hep seyahatle özdeş. Seyahat, bir yerlere gitmek, farklı bir yerlere gitmek. Farklı bir yere gidilmeyen tatil, tatilden sayılmıyor zihnimizde. Belki sahiden de öyledir. Fakat aynen yaşam algımız gibi tatil amaçlı seyahatler de hep varmak istediğimiz hedefe kilitlendiği için başlangıç ve bitiş noktasına indirgeniyor. Seyahatin de bizzat o sürece ait bir şey olduğunu unutuyoruz çoğu zaman. Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin bu bölümünde binlerce kilometre direksiyon sallamış bir seyyah olarak taptaze tecrübelerim ve hatıralarımla yolculuk kavramına ve hepsini bahane ederek biraz da yaşam pratiklerimize bakacağız. Başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi kavramlarımıza bir önce göz atalım. Neden bahsedeceğiz, ne kastedeceğiz? Çok sık anacağım zannediyorum kavramların başında tabii ki Buraya kadar olan kısımda da andığım seyyah geliyor. Seyyah tahmin edeceğiniz üzere Arapçadan dilimize geçmiş. Çok gezen, gezgin anlamına geliyor. Seyyahten türeyen çok yine aşina olduğumuz bir kavramda seyahat. Seyahat de hani seyyahların meşguliyeti, yani yolculuk, yani gezi anlamına geliyor. Yolcu öz Türkçe bir tabir. Kökeninde yol var ve yola çıkmış kimseyi bize anlatıyor. Bir yandan da ilginç de bir şey var. Yolcu dediğimiz kavramın içerisinde hani bu son durak manasına gelen iyileşmesi umutsuz hastalara da yolcu diyoruz. O da bir yandan manidar, bir yandan ilginç detaylardan biri. Bir de menzil var. Çok farklı anlamlar içeren bir kavram. Yine tahmin edeceğiniz üzere Arapçadan dilimize geçmiş. Dinlenme amacıyla durulan yer demek. Yani öz Türkçesiyle erim diyebiliriz. Ama onun da kendi içerisinde birçok farklı kavramı var. Mesela bir at ile bir gün boyunca alınabilecek yol falan gibi bir sürü farklı tabir var. Bir de mola var. Mola değil mi? Tatille, seyahatle, yolculukla çok özdeş kavramlardan biri. Mola İtalyancadan dilimize geçmiş. Böyle düşününce gayet mantıklı duruyor. Venedik İtalyancasında böyle sal, bırak anlamına geliyor mola. Yani bir bırak, bir dinlen, ara ver gibi bir manaya sahip. Gündelik dilimizde ise yorgunluğu gidermek için durakladığımız, ara verdiğimiz noktaları temsil ediyor. Yani aynen spor karşılaşmalarındaki mola gibi. Evet, derdimizi anlattık. Gerekçelerini sunduk. Sözlüğümüzle hangi kavramlardan bahsedeceğimize değindik. O zaman gelin bakalım bu tatil, seyahat ve mola kavramının bende bıraktığı hatıralara ve zihnimde bıraktığı tortulara. Tatil boyunca verdiğim molalarda, yakıt aldığım istasyonlarda, yolumun düştüğü şehirlerde, köylerde, kasabalarda birçok dinleyicimle denk geldim. Çok mutluluk verici bir ayrıntıydı. Bu sayede Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin birçok kişinin tatil yolculuğuna da eşlik ettiğini öğrenmiş oldum. Sevindirici bir kavramdı. Hatta beni arabasına çağırıp böyle arabanın ekranında Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin logosunu gösterenler oldu. Son dönemlerde hatırı sayılır miktarda beni uyurken dinlediğini söyleyenler oluyordu. Buna kıyasla çok daha sevindirici bir şey. Böyle insanların uyurken dinlediği bir podcast kulağa hoş geliyor ama hepsinin ortak paydasında şu var. Bütün bölümlerinizin başını biliyorum ama sonunu hiçbirinden bilmiyorum diye en azından yolda böyle bir talihsizlikle karşılaşmak mümkün değil. Şimdi tatil için ya da değil, eğer şu an beni bir yolculuk esnasında aracınızda ya da birinin kullandığı bir araçta kulaklığınızla dinliyorsanız lütfen çok rica ediyorum gözünüzü biraz etrafta gezdirin.